Acayip titizdir o diyorlar sizin için.
<laughs> Evet, evet öyleyimdir.
<laughs> Harikasınız. Ben de o zaman malzeme listesini sayayım. Urfa usulü çömlek için gerekli malzemeler: 1,5 kilogram kuzu kol, 500 gram kuyruk yağı, 2 adet kuru soğan, 3 adet patlıcan, 9 adet biber, 4 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı domates salçası ve tuz. Bu kadar.
Evet, bir de ben çömleğimizi de görmek istiyorum burada.
Çömlek nerede Serpil'im?
Ben de hemen geldim.
Ben alıvereyim.
Şimdi tabii biz 1,5 kilo falan dedik ama güvecin büyüklüğüne göre değişiyor.
Hı, geldi çömleğimiz. Tabii.
Buyurun efendim.
Yani şimdi biz 1,5 kilonun aşağı yukarı burada 750-800 gram bir et var.
Hı hı.
Onu aldık.
Hı hı.
İlk önce biz ne yapıyoruz güveci yaparken?
Ne yapıyoruz?
Pardon, çömleği yaparken kuyruk yağları böyle alta.
Hı.
Ben kuyruk yağlarını küçük küçük doğrayacağım.
Doğrayacaksınız. Aman ellerinize dikkat edin efendim.
Yok, bir şey olmaz. Ondan sonra
Siz bu yemekleri nereden öğrendiniz hocam?
ben şeyden öğrendim. Sıra gecelerinden öğrendim.
Hı hı.
Bir de benim hanımım çok güzel yemek yapar.
Oh mis.
Aslında ben onu da bugün getirecektim fakat gelemediler işlerinden dolayı.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra başka bir zamanda
Sevgiler, saygılar buradan değerli kıymetli eşinize.
evet. Bunu ne yapıyorum ben? İlk önce böyle küçük küçük doğruyorum.
Tamam hocam.
Bunları tüpün altına açar mısınız?
Oh. Serpil oturmamış canımcığım.
İlk önce bir tüpte şey yapacağım ben bunu. Küçük küçük doğruyorum.
Ben onu ayarlayayım mı? Sen onu.
Ben şeyin altını bulayım dur. Ocağa girecek ya o güveç.
Kim yanacak mı?
Şimdi yanacak.
Tamam.
Tartıyı düşürdü.
Buldun mu? Şunu güvecin altına oturttuğumuzda güveç taşlı direkt çatlama yapmıyor efendim.
Yemek yaparız.
Böyle bir aparatınız yoksa eğer mutlaka alüminyum folyoyu katlayıp bu
Yardım etmemi ister misiniz?
Yok.
şekilde yapabilirsiniz. Çünkü direkt koyduğunuzda çatlamalar oluyor.
Siz bana domatesleri kabuğundan şey yapar
Heh.
Soyayım.
mısınız? Evet.
Tamam, siz orada durun, ben de burada durayım o zaman.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz hocam?
Kuyrukları ben böyle küçük küçük doğruyorum.
Hı hı.
Doğramış olduğum kuyruğu
Harika.
çömleğin içerisine koyacağım.
Tamam hocam. Ben de buradan bir kaşık alayım.
Ondan sonra
Hı. Mis. Kuyruk yağını ilk etapta zemine aldık.
evet.
Birazcık eriteceğiz.
Buradan da şimdi etleri küçültmeye çalışacağım.
Böyle etleri küçültürken canlı canlı okuyor musunuz hocam?
Canlı canlı biz tabii okuruz. Bizim işimiz türkü söylemek ya.
Okuyun bakayım hocam. Hadi. <laughs> Hem yemek yapıp hem türkü okuyabilir miyiz?
Tabii okuyabiliriz ya. Niye okumayacağız ki?
Hadi bakalım.
Aslında biraz ortalık daha düzelsin.
Ustam yani bu işi siz biliyorsunuz.
İnşallah bir gün yaparız.
Yapalım yani.
Yaparız.
Burada böyle sıra gecesi için ne gerekliyse biz ekipmanı kurarız.
Yaparız tabii.
Siz yeter ki bize haberdar edin.
Tabii tabii. Şimdi zaten Kanal 7 benim ilk göz ağrımdır.
Yıllarca ben Kanal 7'ye geldim, programlar yaptım.
Evet.
Sanatçı arkadaşlarımızın programlarına konuk olduk.
Hı hı.
Yani benim için Kanal 7 çok başkadır yani, çok kıymetlidir.
Kanal 7 candır. Doyurmaz hocam.
Öyle mi? Biz de atalım etimizi.
Olur, atalım.
Ellerimi yıkadım.
Süpersiniz. Ama şu an sıcak tutamıyorum kenarlarından <laughs> maalesef.
Evet. İsterseniz gene böyle bir döndürelim.
Heh. Aynen, bir lezzetine lezzet katalım. Şöyle bir karıştırıyoruz. Oh, çok güzel gözüküyor.
Tabii tabii.
Evet. Şöyle bir
Bu biraz pembeleşsin.
hafif bir soteleyeceğiz.
Ondan sonra sarımsaklarımızı...
Aslında hepsini çiğden yapıp da fırına da atanlar var Zekeriya Beyciğim.
Bu biraz ben şey yapıyorum.
Böyle lezzetini veriyorsunuz değil mi?
Biraz böyle hayır böyle şimdi şeyden aslında bu odun fırını olsaydı biz o zaman dediğiniz doğruydu.
Hı hı. Değil mi?
Şimdi buradan biraz etleri şey yapmak lazım.
Bir o kokusunu, bu is kokusunu pişirmek tabii, hissetmek lazım.
Az pişirmek lazım ki şey olsun, pişsin yani.
Doğru, doğru efendim.
Mesela bunda soğanları da çok iri iri doğramıyorum. Şöyle yapıyorum.
Soğanları da böyle biraz iri kayım koyuyoruz ki efendim zaten pişerken iyice yok olmasın.
Evet.
Çünkü güveçte pişeceği için burada zaten güzel böyle bir özleşme olacak fırında. Oh, koku güzel gelmeye başladı.
Başka bir yerde istiyor musunuz benden?
Başka mı?
Aha.
O patlıcanları ben bir alayım.
Çizgili mi yapayım?
Patlıcanları çizgili yapabilirsiniz bana.
Tamam, ben yapayım onu size. Bunları böyle bıraktım.
Evet.
Hı.
Yani size ben izliyorum. Gerçekten çok başarılısınız.
Allah razı olsun efendim.
Bir renk kattınız yani bu yemek olaylarına bir renk kattınız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Evet. Oo. Niye yapmadın bize abi çiğ köfte?
Ama bugün sıra gecemizin ana yemeği güveçle güveç diyorum.
Değil mi bu?
Çömlekle isot dolması.
Çömlekle. Of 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 of.
Şimdi ben bu patlıcanlarımızı da böyle alıyorum.
Of of of.
Ben sizden şey bekliyorum. Hani yap Serpil deyin yapayım.
Şey karıştırmıyoruz değil mi Zekeriya Beyciğim?
Karıştırın, karıştırın.
Karıştırma arada bir.
Tabii.
Oh bakın. Güvecimin içinde etim cızırdamaya başladı. Misler gibi kokular yayılıyor. Çömlekte hazırlıyoruz.
Patlıcanları da böyle çok büyük şekilde yapmıyoruz.
Bakın. Patlıcanları biraz minik minik kıydı. Oh, soğanın, etin muhteşem aroması, sarımsak. Harika gerçekten.
Ben iş yaparken bir şey düşürmem ama bir tane patlıcan düştü.
Olsun, hemen alırız onu biz, siz sıkıntı etmeyin efendim. Kulaklığımdan ses gelmiyor bana.
Kafi, kafi, kafi.
Evet. Harika.
Patlıcan çok geldi. Patlıcanı koymayacağım bu kalanı.
<laughs> Evet, bugün arkadaşlar bol bol alkışlıyorlar.
Bu kalanı koymayacağız. Evet.
Çok bonkörler.
Ya da atalım mı ya?
<laughs> Atalım gitsin ya.
Bu da kısmetine gelsin.
Zaten küçülecek burada.
Evet.
Koyalım gitsin.
Bu da tamam.
Harikasın Zekeriya Beyciğim.
Şimdi ne yapıyoruz ablacığım?
Heh.
Bir kaşık alabilir miyim ha burada? Bir de bana bir şu kadar bir su istiyorum. Şu kadar.
Çok az bir su istiyoruz Serpil'ciğim.
Ne yapacağız şimdi? Ben buna su koymuyorum.
Domates salçası. Hı.
Sadece böyle ne kadar bir zeytinyağı?
Tamam, kendi suyunda pişecek.
İşte bir yarım, bir çay bardağı gibi.
Yarım çay, yarım su bardağı gibi. Aha.
Biraz da böyle yarım tane su koyuyorum.
Tamam.
Ondan sonra ne yapıyorum?
Evet, salçamızı.
Bu domates salçamızdan
Tamam.
atıyorum böyle. Buyurun efendim.
Tamam hocam.
Ben de bunları bu arada şey yapayım.
Tamam. Biber salçası koyacak mıyız?
Biber salçası koymuyoruz. İçerisinde biber olacak ya. Pardon.
Ha, okey, tamam.
Biberleri unuttum.
Aman ya Rabbim, biberleri unuttuk.
Ayıklayayım mı size, ister misiniz?
Evet. Şunların böyle tohumunu çıkar bana.
Hemen şimdi doğruyoruz.
Bak bu da şu isotun güzelliğine bak ya.
Heh.
Bak böyle bir şey olur mu ya?
Harika, değil mi? Vallahi çok güzel.
Yani bu çok büyük bir nimet.
Çok severim.
Yani bu Urfa'da isot çıktığı zaman, patlıcan mevsimi olduğu zaman inan ki Urfalı'ya sabahleyin 5 tane isot közle, 2 tane patlıcan közle, efendime söyleyeyim 2 tane de tırnaklı ekmek ver, bir de bir kuru soğan, otur yerler.
Kesinlikle hocam. Hı hı. Evet. Evet. Kesinlikle. Mis. Of. Yeme de yanında yat be.
Ben de 365 gün olsa isot, patlıcan közlettirip yerim abi.
Aman. Değil mi?
Mis.
Vallahi mis.
Böyle güzel bir yemek yok.
Harika.
Şunu da şey yapıyoruz. Şöyle bak.
Heh, tek hamlede bak efsanesin. <laughs> Dur yıkayayım, vallahi korktum.
Şimdi ne yapıyoruz? Tuz nerede? Tuz.
Orada abi.
Tuzu da atıyoruz içerisine.
Ama bak beni kırmadı bak. Elimden acı biber olsa yedi vallahi.
Şunun içerisine atıyoruz, sosun içerisine tuzu.
Heh, tuzun içine attık. Serpil iyi misin?
Ejderha gibi buradan böyle ateş çıkacağım.
Huu. <laughs> Evet hocam.
Şimdi rica etsem bunu bunun içerisine boşaltır mısınız?
Tabii ki boşaltırım, ne demek. Evet efendim, şöyle gösteriyorum. Serpil'i kaçırdık stüdyodan.
Dağıtın böyle. Evet.
Oo.
Şimdi ne geliyor? Bunun üzerine domatesi yapıyoruz. Domatesleri de çok iri doğramayacağım.
Çok iri doğramıyor.
Böyle 8'e
Abi sen domates at ağzı be. Kıyamam.
bölüyorum böyle domatesleri.
Yandı. Hocam bir domates atıver kızcağızın ağzına, yandı.
Durumu nasıl?
Dur.
İyi iyi. Yanımda ölsem haberin yok abi.
<laughs> Durumun nasıl? <laughs>
Abi vallahi hiç. Yemeseydin diyor.
Ya bir şey olmaz. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi sen hiç daha hasta hasta olmazsın. Sen korona morona uğramaz daha.
Aşıya
Ben günde,
Yo yo, gitme gitme.
gidecektim, gitmeyeyim ben.
ben her sabah bundan 3-4 tane yerim.
<laughs>
Şöyle yapayım mı hocam tatlı?
Onun suyunu
Al olsun.
İstemiyor musunuz?
haram etmeyelim ya, böyle onu da dökelim içine.
He. Heh.
Evet, evet, evet.
Aa.
Hemen ben bir elimi yıkayayım.
Evet evet, tam istediğimiz buydu Serpil.
Heh, ocak gitti. Tam istediğiniz oldu.
Bir peçete versene tatlım. Ben siliveririm. Bir şey yok onda.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yanınızda ölsem haberiniz yok ama ben size peçete vereyim yine de.
Evet. Bu masanın üzerine ne yapıyoruz?
Yo, ben alıyorum, siz bırakın.
Evet.
Evet.
Temizlik imandan gelir.
Temizlik imandan gelir. Temiz çalışıyoruz.
Evet.
Yok Mustafa abi, yemem daha.
Güzel, güzelce.
Şimdi ne yaptık? Bunu alıyoruz buradan.
Evet, ne yaptık?
Bunu alıyoruz.
Tamam hocam.
Doğru fırına gönderiyoruz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Serp biz.
Ben onu arkaya alacağım. Kapağı kapalı kalsın mı?
Ha buradan.
Hayır, kapak.
Açık.
Yok, açık istiyoruz.
Şimdi odun fırını olsaydı kapağını kapatırdık ama odun fırını olmadığı için çömleğimizin ağzını açık bırakıyoruz.
Al bence bu tarafa bir tanesini.
Ara sıra güveç falan diyorum, karıştırıyorum, özür dilerim.
Serpil yeri düşürme.
Urfa'da güveç demezler, çömlek derler.
Evet, fırına gönderdik. Çok da güzel bir tabloydu. Şimdi o zaman gümbür gümbür sesinizle bir şarkı alalım.
Evet.
Sonrasında da tariflerimize devam edeceğiz.
Tamam. Ben burada okuyayım. Oraya geçmeme gerek var mı?
Tabii buyurun.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.